Ama yarın ateşim. Ben, benden iki gün korksunlar. Ciddi anlamda korksunlar. Ben iki kişiye iki gündür yedi vermemin tek sebebi şu zahmeti biliyorum. Bu harcamaları biliyorum. Hadi ondan verelim ya. Ben normalde versem bunlara beşten yukarı puan vermezdim.
Evet, yüz bin T L'lik özel yılbaşı haftasında, haftanın ortasında Havva yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı. Menüsü de tamdı, masası da tamdı. Onun için yine üç ile on arasında bir puan isteyeceğiz sizlerden Havva ve yemekleri için. Buyursunlar, yazmaya başlayayım. Ben de menüsünü hatırlatayım. Soğuk başlangıç tabağı vardı. İçinde pastırmalı ıspanak borani vardı. Kırmızı mercimek vardı ezmesi. Ee, bir de kadayıfa sarılmış hellim vardı. Ee, ara sıcak olarak çarşaf böreği geldi, pırasalı kıymalı. Yanında ise e, istiridye mantar marin vardı. Ana yemeği kestaneli tatlı patates püresi yatağı üzerinde bıldırcın dolmasıydı. Ona havuçlu, narlı, ayvalı bir salata eşlik etti. En sonunda da cookie pie yedik tatlı olarak. Buyursunlar, değerlendiriniz.
Bir de limonata var.
Bir de evet limonata vardı, pardon, ev yapımı. Menüye dahil olduğu için onu da değerlendireceksiniz. Evet, Efe de kapattığına göre. Herkes tamam mıdır? Değiştirmek isteyen, revizesi olan puanla ilgili yok mu?
Yok.
Yok. Peki kaç puan bekliyorsun?
Yani en düşük altı bekliyorum açıkçası.
En düşük altı bekliyorsun.
Yani beş puan, hani altı, bir puandan emeğime falan verirlerse diye.
Beşlik miydi sence yemekleri?
Ya bana göre değil ama yapılan yorumlara ya da beklendiklerinin dışında sunumları tam iyi sunamadığım için açıkçası ondan kırabilirler.
Hı hı.
Hindim pişmedi.
Bıldırcının.
Bıldırcın.
Ama zaten şöyle bir şey de var. Sunumlara da kimse puan vermedi. Bir puan veren bendim.
Ha yani bir de öyle de bir durum var.
Evet.
Bir ben vardım.
Ha yani yaptılar, sunum getirdiler de neye yaradı dersen doğru söylüyorsun.
Evet. Yani ben de e, sunumlara vermiştim ama geri kalan benden hariç herkes
Orada da büyük bir haksızlık var, haklısınız.
Doğru.
sunumlara bir şekilde vermedi.
Doğru söylüyorsun.
Doğru.
Şimdi adaletli olsunlar. Gerçekten hak ettiğim puanı versinler.
Bak öyle mi olacak?
Başka bir şey istemiyorum.
Evet Özkan, görelim puanını lütfen. Ve söyle tabii ki.
Beş.
Ne beğenmiştiniz?
Ben pürenize olumlu yorum yaptım. Zaten pilavınızı yiyemedim, çok azdı. Ben sadece başlangıcınıza bir puan ve pürenize bir puan verdim.
Evet.
Benim de bir puan fark var arada. Bana altı vermişti.
Hmm.
Bugün beş verdi.
Evet, aynen öyle.
Yani bu kadar mı yakın birbirine bu masa? Yani bugünkü masayla benim masam birbirine bu kadar mı yakın?
Yakında zaten ben
Bu masa beş ise benim masam altıyı mı hak ediyor?
yok, yakın olmadığı için ben bir puan kırdım işte.
Ha, bir puan mı aradaki fark?
Bir puan mı aradaki fark?
Evet.
Genel bakınca bir
Evet, aynen öyle.
Zaten bir puana şampiyon
puan mı?
Aynen öyle.
olacaktınız bu hafta.
Tamam, ben sizin adaletinizi e, sizde bırakıyorum baş başa vicdanınızla.
Bırakın tabii ki de, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Peki. Puan gösterme sırası Süleyman'da.
Evet Süleyman, duyalım bakalım kaç vermişsin.
Benim puanım dört.
Oo, bu haftaki en
Ee, maalesef
Hiçbir şeyim yoktu.
düşük puan.
şimdi şöyle, e, şöyle, şöyle.
Yani bu kadar emeğe bir puan mıydı gerçekten?
E, ben dün bu puanı verdim. Dün olan
Şimdi ben aynı lafı söyleyeyim mi size?
Dün yüksek
söylüyorum, e,
Hakkımı helal etmiyorum
verseydiniz bugün düşük
konuşuyorum.
diyeyim mi?
verebilirdiniz.
Hayır, ondan değil. Şuna geliyorum. Bir konuşmama izin verin lütfen.
Niye herkes her gün aynısını söylüyor?
Ama yani dörtlük bir şey değildi. Bakın sinirime ağlamayacağım ama dörtlük bir masa değildi.
Ama lütfen ağlamayın.
Bak beşi haktır görürüm.
Hani
Bir puan da şeye verirsiniz.
beş haksa bana verilen altı hiç hak değildi o zaman. Onu savunuyorsak yani buralarda siz bana benim benim masamda kimse sunuma bir şey vermedi.
Ama farkında mısın ben sizin hakkınızı yemedim ve yedi verdim.
Ben konuşurken kimse konuşmama izin vermiyor. Artık lütfen konuşayım, bir bırakın.
Ya ben kazanacağımdan dolayı söylemiyorum ya da bunu ağlama sebebim ne biliyor musunuz?
Hayır. Ben e, şu an size beş versem, ben şu an beş versem ya da altı versem hak yemiş olacağım.
Dörtlük bir masa değildi. Ya gerçekten Süleyman Bey kendi gününüzde oynuyorsunuz.
Hak yemiş olacağım. Olmaz. Çünkü şöyle kendi günümü oynama değil.
Bakın ha evet sen kendi gününden bu zamana hiç yüksek puan vermedin.
Oho.
Verdi mi?
Vermedi.
Verdi mi?
Yok.
Vermedin.
Yani
Geçen yarışmada da böyleydi. Hep ilk gün oluyor.
Duygu Hanım aynısını söylemişti
İlk gün
Yani sen niye
e,
olduktan sonra
zaten.
puanlarını bu
şöyle
topluyor.
kadar kısık tutuyorsun?
dünkü de sık derken benim masamdaki puanlar neydi arkadaşlar?
Bu sefer hakkın değilse alamayacaksın.
Ben de onu soruyorum size.
Bak hakkın değilse alamayacaksın.
Haksızsınız.
Tamam, haklım değilse alamayayım zaten ama
Bugün haksızsınız Bey.
Gerçekten dört puanlık değil.
olan
dört
dört puan kesinlikle değil.
olan
Yazık.
puanlık değildi bu bir.
beş puan da benim masam değildi. Asla kabul etmiyorum puanlarınızı.
İkincisi zaten Duygu Hanım ilk gün ne dedi?
Ya benim şu an sinirime ağladım var. Bakın yanlış anlamayın ne olur. Çok sinir, sinirleniyorum. Ya şeye sinirleniyorum. Hani dörtlük gerçekten değil daha. Hani beş olur anlarım, altı olur
Değildi, doğru söylüyor.
Gerçekten değildi.
anlarım.
Şu başlangıçlarda ne sorun olduğunu anlayamadım. Bir tanesini yanlış, evet. Soğuk başlangıçta sıcak bir şey getirdi. Sunum yanlış. Hadi kadayıfa vermiş ama hala Borani'deki ve kırmızı mercimekteki sorunun tam olarak ne olduğunu anlamadım. Niye kimse ona puan vermemiş? Sen de vermemişsin. Sen belli ki hiçbir şey vermemişsin zaten. Hani püresi diyorsunuz şu bu. Evet hataları vardı. Ben de dile getirdim. Ama yani dört nedir yani?
Hani on kalem ürün var en azından eleseniz eleseniz yani beşe kadar inersiniz ya da bilemediniz altıya inersiniz.
Dördü niye gördük?
Yani benim hiçbir şeyimi görmedin, ne masamı görmüş. Ya şöyle bir şey söyleyeyim açıkçası sen de yarıştın.
benim de masamı görmediniz ki. Benim de masamı
Evden
Ama bir şey
görmediniz.
buraya eşyaları taşıdın.
söyleyeceğim. Sana o yedi verdi de yedi vermedin diye sormak hiç kimsenin hakkı değil.
Hayır ondan değil ama
Böyle de bir durum yok. Zaten öyle de olmasın. Sen bana onu verdin, ben sana öyle demek değil.
ben o amaçla zaten vermedim.
Ama farkındaysan yani hani e, yine en yüksek puanları e, Havva verdi. Yani sonuçta sen dedin ya şimdi ona bir saniye.
Çok vermemesine rağmen Zuhal Hanım.
Şuna istinaden söylüyorum. Demin dedik e benim de masama kimse puan vermedi. Verdi.
Ama yani şuna geliyorum. Ben şimdi dün beş verdik. Dünkü olan masa ortada.
Yok Süleyman Bey siz sırf
Dün bakın benim
Evet, dün yüksek verseydiniz bugün
kazanma adına,
e, ama bir arkadaşlar bir
verdiniz.
kazanmak adına herkesin
Haksızsınız.
konuşabileyim artık ya lütfen ama.
hakkını yiyerek final
Her yaptığınız
Ama lütfen bir
yapacaksınız.
hata.
konuşabileyim. Ben bir konuşayım artık ya.
Evet.
Hepiniz araya giriyorsunuz. Yeter ama ya. Başladığımızdan beri ben hiç konuşamıyorum.
Aa.
Lütfen. Please.
Azar yedik şu ana, tamam.
Lütfen.
Buyurun.
Aa,
Buyurun.
Ama hiç konuşamıyorum Zuhal Hanım yani
sinire gel.
Please.
lütfen.
Gerçekten.
Evet.
Sinire gel yani.
Tamam, konuşma süren bitti.
Arkadaşlar bana nasıl geldiniz? Aynı şekilde geldim. Ben de en ufak, en ince ayrıntılara kadar dikkat ettiniz mi? Ettiniz. Salatamın sosu yok diye bana puan vermediniz.
Salatamın sosu yok diye. Ana yemeğimde fazla pişmişti. Sos yapmadım. İç pilavın renginden vurdunuz. İç pilavın lezzetine bir şey söylemediniz. Puan kırdınız. Onun dışında olan bir şey yoktu.
Lezzeti yoktu ki.
Carpaccio'mu değerlendirmediniz. Burrata'yı değerlendirmediniz. Ben şimdi benden buna nasıl puan bekliyorsunuz? Ben nasıl değerlendireyim sizin açınızdan bakınca? Yani herkes
İyi de bu Havva'nın
Ya ben benimle
kendi gününü düşününce
sorumlu.
alakası ne?
Aynen.
Havva yedi vermiş
geliyorum.
Benimle ne alakası var?
sana. Yanlış kişiye
Ya sen
Ama
sayı alıyorsun bunları.
nasıl benim böyle şey yapabilirsin?
yok, e, sıyrılma değil Zuhal Hanım. Burada gelince her şeye baktım. Genel olarak menünün bir kere birbiriyle uyumu yok.
Ben söyleyeyim mi? Sen hakkını helal etmiyordun ya. Ben de hakkımı helal etmiyorum sana.
Etmeyin Havva Hanım, sorun yok.
Ay.
Ben adaletli puan verdiğimi düşünüyorum.
Eğer bu gece rahat uyuyacaksan,
Sorun yok.
Tamam, aynı anda konuşmayın lütfen.
gerçekten rahat uyuyacaksan, tamam.
Peki.
Vicdanın rahatsa hiçbir şey demiyorum sana.
Menünün bir kere birbiriyle uyumu yok.
Yani yok. Ya uyum yok, kırarsın.
Dörtlük değildi.
Bıldırcından kırarsın. Eyvallah anlıyorum şundan bundan ama yani dört asla görmememiz gereken bir puandı.
Çok az.
Bugün için özellikle söylüyorum.
Büyük bir bencillik gerçekten.
beş de düne göre düşüktü. Gene onu da söylemiştim. Bir daha söylüyorum. Ama yani e, bilemedim nasıl olacak bu iş. Bakalım Duygu'dan kaç puan geliyor. Evet Duygucuğum, görelim puanını.
Benim puanım beş. Ben zaten beğendiğim şeyleri ortada. Ana yemeğinden bir puan kırdım. Bıldırcın olmadığı için. O da ana ürün olduğu için. Bir de tatlısını, tatlısı güzel olmuş. Yenilebilir kıvamda diye iki puan verdim.
Tamam, yani anlaşılan sizler.
İç pilav harika olmuş. Süleyman'a döndün dedin ki nasıl iç
Evet.
Tamam işte.
pilav yapılır anlat. Kestane püresini de çok beğendin.
iki puan olarak değerlendiriyoruz
Evet bir şey.
Hepsini.
ya e, ana yemeği toplam.
E tatlısı da güzel dedim.
Tamam, bir puan ana yemeğinden bıldırcından kırdım. Bir puanı tatlısına verdim ben beğendiğim için. Bence yorumlarıma gayet uyuşan bir puandı.
Gerçekten, gerçekten şaka gibisiniz hepiniz.
Benden kaç bekliyorsunuz? Ben gayet uyumlu yorumlar yaptım.
Bir şey söyleyeyim. Uyumlu yorum yaptıysan bana altı vermelisin.
Süleyman Bey dört puan vermiş.
Açık ve ne söylüyorum. Altıydı benim hakkım.
Ana yemeği dört puan mı vermemi istiyorsunuz? Ana yemeğinize iki puan veriyorum ya. iki puandan bir puan bıldırcınınız olmamış. Ana ürününüz.
Tamam ama bakın ben size ne verdim? Masanızı hazırladınız.
Verdim vermedim değil değil.
Bak hayır, masanızı hazırladınız.
yedi vermişti dün de değil mi?
Üstüme giyindim. Evet, üstümüzü giyindiniz. Bizi güzel karşıladınız. Servislerinizi yaptınız ve serviste çok geç kalmanıza rağmen, en çok da ben söylenmeme rağmen ben size yedi verdim.
Ama sunum vardı.
Anlatabiliyor muyum? Siz bütün emeği çöpe atıyorsunuz. Bakın.
Ama Havva Hanım siz de şunu anlamıyorsunuz.
Yani sizin neden korktuğunuzu ben anlamıyorum.
Sunum vardı. Sizde sunum da yoktu. Siz de beklettiniz.
Altı verseniz ben birinci olmayacağım.
Hak yiyorum ya. Nasıl altı verebilirim sizin masanıza?
Ya ilk günkü puanlarınız hatalı olduğu için ta bu inşallah Cuma'ya kadar gitmez. Vallahi Özkan ve Efe için ben endişeleniyorum.
Havva Hanım'ın hakkını da vermedi. Gerçekten dört puan yani on çeşit yemek çıkarmış. O zahmette, o şeye gerçekten ben diyecek bir şey bulamıyorum.
Ee, burada on çeşit yemek çıkartmanın çok önemi yok. Burada çıkarttığın yemeğin lezzetli olması gerekiyor.
Peki. Evet.
Aynen sizin yaptığınız gibi.
Evet.
Bakalım son olarak Efe'den kaç gelecek?
Ben en azından o hindiyi pişirmenin riskini aldım ve o hindiyi pişirip getirdim buraya.
Peki. Efe'den göreceğiz şimdi son puanı bugün için.
Evet Efe, sen de söyle lütfen verdiğin puanı.
Benim Hava Hanım'a puanım altı.
Wow.
Aa, saçmalamayın.
Bana altı verdi, bugün altı veriyor.
Bundan şaşıracak hiçbir şey yok. Vallahi siz film yapıyorsunuz.
Ben mi film yapıyorum?
Siz hepiniz dürüst değilsiniz. altı puanın neyisi çok.
Siz dürüst müsünüz?
Ben ben dürüstüm tabii.
Türk mutfağı... Ta- bakın bakın ben kendi röportajımda söyledim.
Gerçekten ben dürüstüm.
Türk mutfağı olduğu için artı bir puanla başlayacaktı kesinlikle.
Ben başlangıçta iki ürünü beğenmişim.
Bana neden üç puan verdiniz o zaman, onu da açıklayın.
Puan vermişim. Çok mu?
Ben çok merak ediyorum.
Ya sizin, sizinkine üç puanlık ediyordu.
Nasıl üç puan ediyordu? Benim hiçbir şeyimi beğenmediniz ona bakılırsa.
Demek ki iyi
Benim de emeğim yoktu.
üç puan verseydiniz o zaman.
vermişim. İyi vermişim demek.
Benim de emeğim yoktu.
Dua etmelisin o zaman bana.
Ya Türk mutfağı olunca altı
Bugünkü masayla benim
Anlaşılan o ki kimse puanlardan
puan.
masamın emeği aynı mıydı Efe Bey?
memnun değil.
Ben burada en azından beğendim. Sizin dediğim gibi hindiniz pişmemiş. Salatanızda tat tuz yok.
Bıldırcın pişmiş miydi?
Ben bıldırıcına vermedim ki. Zuhal Hanım biliyor. Ben ilk başlangıçta iki ürünü beğendim.
Neye verdiniz?
Niye vermeyeyim?
Başlangıçları beğendi.
Evet.
Benim bütün ürünlerimi çöpe attınız.
Ben püresini beğendim, bir de yemeğini verdim.
Her şeyimi çöpe attınız. Ya bir puan. Bu ne demek biliyor musun? Sen zaten hiçbir şey yapamadın ama öyle de bir, bir puan vereyim dedin yani.
Ama ben size ne dedim?
Öyle bir şey yaptın sen.
Hava Hanım, filmin sonu kötü bitecek, bak patladınız. <laughs> yedi yedi verirseniz.
Patlamadım, şükürler olsun. Gene masamı tam
Hiç kusura
Estağfurullah,
kurdum,
bakma.
estağfurullah.
hazırladım.
Peki, eline emeğine sağlık.
Ee, ama istediğim gibi olmadı.
Evet, tabii ki herkesin bugün üçüncü gün kimsenin tam olarak istedikleri olmadı.
Ellerine sağlık.
Aynen.
E, bu iş böyle bir şey. Tabii ki en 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 az hata yapan sonunda e, hak eden kazanacak inşallah.
Evet.
Yarın kim yarışıyor bakayım? Aha, <laughs>
Altı.
Kebapçılar mucidi.
Efe'nin günü mü?
Evet.
Hadi bakalım. Çok heyecanlı.
Mucit yarın sahnede inşallah.
Fragmanı yarın.
Yarın Mucidimiz sahnede olacak.
Hadi bakalım.
Eline emeğine sağlık. Tekrar sizlere afiyet olsun. İyi akşamlar.
Sağ olun.